Anlat.
Şimdi ben içerideydim, baktım, hanım çağırdı. Dedi, ay geldi. Kız dedim, ay niye geldi sıra? Dedi, ya yok geldi. Gittim içeri. Kız dedim, sen bırakma gelsin, ben bir koşam içeri. Şırayı aldım, fişekleri aldım. Kız dedim, ben geldim. Geldim ki ay gitmiş. Arkadan gittim, böyle aşağı gitmiş. Gittim ki Muzaffer altına almış. Ola ne oldu Muzaffer dedi, beni aldı. Bizim çocuklar da zaten orada. Dibinde çıkarttık. Dibinde çıkarttık, gitti. Zaman kaldı, geldi. Dört kişi okey geliyor, okey oynuyor. Valla sana okey lazım değil. Kavga geliyor ha. Nedir, ben geliyorum, şey oynuyor. Gitti. Baktık geç. Geldiler. Valla dedim, niye geldin? Dedi, hanım, benim hanımı kaçırmışlar. Hanımı arıyorum. E valla ben hanımı niye bekleyen burada? Senin hanımı gitmiş. Mağarada bak. Mağarada bak. Belki basıp bir mağaraya gitmiş. Yok. Yok dedim. Basıp bir mağaraya gitmiş. Orada daha gitti.
<laughs>
E? Daha bir şey.
Evet. Sen gördün mü?
Yok, görmedim. Ben dışarı geldiğim zaman gitmişti.
Evet.
Teyzeye sor. Teyze görmüş ayıyı.
He,
nasıl gördün teyze?
Ben dışarı çıktım, köpek havladı. Dışarı çıktım, baktım o ahırlara, baktım ki aydır. Bağırdım, bağırdım, ay gitti, ay gitti, ay gitti. Yetişmedi. Yani tüfek getir, Vursun.
Düzenliyor musun? Sen yok.
Zarar vermedi size tabii.
Ha, ama ben korktum, çok korktum.
Emniyetten giriş çıkışlar.
Vallahi. Kaç aydır ben uyku gözüme
Kız dedim, sen yat, korkma.
Yani çok korktum.
Ben buradayım. Silah elimde. Yok, korkuyorum. Kız sen yat, sen korkma. Ben burada bekliyorum, onu bırakırım içeri gelsin.
Amca seni korur. Niye korkuyorsun?
Yeşil verilmiyor canım.
Bırakırım gelsin.
Yani şaştım kaldım ha. Bu ayı nasıl geliyor buraya?
Gelir gelir, daha var ya.
Yani köpek olmasa içeri girer.
Bu ayı nasıl geliyor? Yani içeri giriyor. Ama köpek var. Öyle köpeğe vuruyor. Vallahi. Köpek de bağırıyor. Tabii acıyor. Köpek bağırıyor.
İstediğin zaman 10 sene
Köpek de kurt götürdü.
Hı. Köpek de kurt götürdü.
Şimdi seneye zam gelecek, o yüzden bayağı pahalı olacak.
Veriyorum.
Çok basit bir şeye, emniyete hiçbir şey yapma. Bir fotoğraf çek, git emniyete, yeterli.
Keşke Ertuğrul'da keşke anahtar keşke lazım.
Ne konuşayım?
Yarın gidiyor İstanbul'a.
He, yarın.
Seni unutmuyorum oğlum.
Ben de sizi unutmuyorum.
Vallahi hiç unutmuyorum.
Ya o hayatta kalmış üzüldüm. Belli zaten.
Yemek yemediniz. Otur.
Îta çê ma de bî girs.
Ha, çatal getirsene.
Yeter.
Çê ma de bî girs, vallahi. Qiskek bile domanê ma. Xizir.